Süleyman Demirel Üniversitesi uluslararası platformda ses getiren TEDx etkinliğine ev sahipliği yaptı. 7 konuşmacının ve çeşitli performansların yer aldığı etkinlik X Faktör teması çerçevesinde düzenlendi. Konuşmalar Süleyman Demirel Üniversitesi Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi sahnesinde gerçekleştirildi. Bugün Süleyman Demirel Üniversitesi'nin en güzel, en özel günlerinden bir tanesiydi. TEDx bizlerleydi. Birbirinden değerli konuşmacılar deneyimlerini Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine aktardı. TEDx sahnesinde yer alanlar duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Bu ikinci sohbetim ya da konuşmam olacak diyeyim ama ben seviyorum ilham vermesini. Hem ilham almayı hem ilham vermeyi çok seviyorum. O yüzden çok mutluyum. Isparta'da olmak da çok güzel, Güller Diyarı'nda olmak çok güzel.
Her şey hayal ettiğimden çok daha keyifli ve güzel geçti. Özellikle sizler ve yine özellikle üniversitede yer alan akademisyen hocalarımızın ilgisi de çok keyifliydi. Her şey için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bana bu teklif geldiğinde şöyle dendi. İlham veren konuşmalar dendi. Benim ilham veren konuşmam ancak hayatın içine dair olabilir. Hepiniz üniversite öğrencisiniz. Bir gelecek sizi bekliyor. Peki nasıl bir gelecek bekliyor? Karşınıza neler çıkacak? Ben bunları yaşadım, yaşamaya devam ediyorum. Onları paylaşmak adına da buraya geldim.
Bir kalabalığın önünde şarkı söylemek belki biraz daha kolay ama bir konuşma yapacak olmanın heyecanını yaşıyorum şu anda. Çok mutluyum burada olduğum için.
Çok heyecanlıyım. Gençlere ilham verebilmek, gençlere hitap edebilmek çok büyük bir heyecan uyandırıyor bende. Umarım başarırız.
Burada olmaktan çok mutluyum. Şu anda benim için güzel bir anı gerçekleşiyor. Sizinle birlikte bu deneyimi yaşayacağım. Gençler enerjisiyle birlikte güzel vakit, güzel anılarımız olacağını düşünüyorum. Yaşayacağız, konuşacağız, göreceğiz. Deneyimlerimi anlatacağım size.
TEDx ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir gündü. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
4 Kasım tarihinde gerçekleştirilen etkinliğe katılım sağlayanlar farklı deneyimler ve kazanımlar edindiğini dile getirdi.